Bu ayki konularımızdan domates soslu makarna. Malzemelerimiz 4 adet domates, tereyağı, pul biber, tuz, karabiber, kekik, maydanoz, salça, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, su, herhangi bir makarna. Makarnamız için önce suyumuzu kaynatıyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra istediğimiz bir çeşit makarnayı tenceremizin içine ilave ediyoruz.
Kaynayan suya makarnalarımızı atıyoruz ve ardından sosumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Sosu için erittiğimiz tereyağına bir miktar salça ve üzerine bir miktar da domates rendesi ekliyoruz. Sosumuzun üzerine tuz, kekik, karabiber ve pul biberimizi ekliyoruz. Haşladığımız makarnaların suyunu süzdük. Haşladığımız makarnamızın üzerine sosumuzu koyuyoruz. Makarnamız servise hazırdır. Afiyet olsun.